Evet arkadaşlar, bugün arabaları yapıyoruz. Küçük araba. Bu büyük yerzeli, bunu alma. Küçükleri.
Benim en sevdiğim kemikli araba yok.
Bu kemikli araba. Kemikli araba.
Bu. Bunun diğer tekeri çıkmış. Tekeri.
Bu böyledir. Bunu buraya koyayım. Ay düştü.
Arabaları göstererek koyun.
Bu küçük sayılır.
Sayılır.
Bu da. Bu sayılır mı?
Koydum bunu arkaya.
Sayılır.
Sayılır sayılır. Şöyle.
Ver.
Bu ne la, bu ne la? Bu en küçüğü traktör.
Hı.
<laughs> Çok küçük. <laughs> Bu küçük mü büyük mü?
Büyük.
Küçük sayılır. Böyle.
Şöyle. Ya bu kamera nerede? Kamera nerede?
Bu küçük mü büyük?
Kamera nerede? Wow, büyük Yazeli.
Arabaları eziyor. Arabanın hızlı. Bu küçük sayılır mı bu?
Ya bayağı küçük araba var bizde.
Bu?
Yok. O büyük.
Yok, biraz büyük. Çok değil, ağlamayın, ağlamayın, ağlamayın.
Bu uzun, bu büyük değil, değil mi? Şöyle göstereyim.
Ağlamayın, ağlamayın.
Böyle.
Karavan, karavan, karavan.
Bir tane daha. Aa bak, mük yakıyor. Yakıyor, üstü açık araba.
Hayır.
Dur.
Evet.
Hayır, veremem. Arkadaşların görmesi için koyuyoruz.
Ben Hayır, o oyuncağın arabası. Ben bunu oynayacağım.
Onu koy.
Ha? Şey nerede?
O uçak uçak araba diyor.
Ya çekilin ya.
Oo, 3 tane. Evet arkadaşlar, bu da var.
Benim alacağım.
Şöyle gördüğünüz gibi. Son bir tane daha arkadaşlar.
Alacağım şey yok.
Ve bir tane daha. Yakıyor çok güzel. O taksi. Taksici, taksici.
Benim alacağım nerede?
Siz arabaları gösteriyor musunuz?
Böyle fırlatacak şey.
Ben gösteriyorum.
Ha burada. Ah. Burada.
Aa, McDonald's arabası. McDonald's deyince aklıma McDonald's yemek geliyor. Ama kapandı.
Ya çıktı.
Şu olur mu?
Şişi.
Çıktı.
Aa, olur. Evet arkadaşlar, burada çöp arabamız var.
Ne çıktı?
Arkası açılıyor.
Bu.
Takayım mı?
Aa, tamam.
Bunu da koyduk.
Oynayacağım.
Evet arkadaşlar, McDonald's arabası yine koydum bunu.
Yakıyor. Yakıyor.
Bak, koy onu.
Hayır.
Evet.
Ya bu nasıl takılıyor ya?
Bilmiyorum.
Daha araba yok galiba, değil mi?
Oraya değil.
Daha araba yok galiba, değil mi? Ya deli karıştırma bunları.
Karıştırmam gerekiyor.
Bak.
Evet arkadaşlar, arabalarımız bu kadardı. Tahminleri yoruma bekliyoruz.
Şimdi şöyle gösterelim. Dur be.
Üstten gösterelim. Göster böyle.
Böyle. Böyle.
Bu arabalarının
Şu kadar. Tahminleri yoruma yazın arkadaşlar. Yorumlar kapalıysa kaç tane diyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.